Kaçtım resmini seninle gömdüm. Rabben ab sürekli seni hatırlattı. Rüyalarımda çok karamsarlaştı. Tüm üzeri tavırlarım aktı, aktı. İçime doğru suretini gömdüm. Ben çok renkler gördüm. Yapmacık davranışlardan kaçtım. Resmini seninle gömdüm. Rabben ab sürekli seni hatırlattı. Rüyalarımda çok karamsarlaştı. Tüm üzeri tavırlarım aktı, aktı.
Yine bu gözlerimde yaş olup da düşersin dizlerime, ihanetine sükut edip yaşardım özleminle. Bu hasret öyle zor ki belki ölüm yakın gülüm. Bu sevda öyle zor ki canımı yaktı tebessümün. Sevdiğim kadın gideli yıllar oldu. İçimse sen gidince dinmeyen acıyla doldu. Gelmek istedim fakat gururum engel oldu. Böylelikle bir kez daha aşk gurura mağlup oldu. Mağlup oldu. Yalan bir sevda, verilen emekler boşa. Kıymetimi anlayacaksın başın düşünce dara. Ne zaman istersen kapım açık uğra. Nasılsa seni seven bir kalbim var hala. Bilmek istiyorsan eğer mutlu değil üzgünüm. Zamanla geçmiyor hiçbir şey, kusura bakma görmedim hiç gün yüzü. Aşkına dürüst olduğum için boynum kıldan incedir. Onun için dudaklarından önce kalbin gelir. Bu akşam yağan yağmur eşlik etti derdime. Son bir sigara yaktım öyle gelmişine geçmişine. Beni unutma sorun değil, aklım hala o günde. Ellerimde çiçekler kapındaydım, sense balkonda bir işle. Gördüm evet kahretsin, ne olur sol gel yeter ki seni affettim. Affettim. Dünyalara sığdıramazken şu an bir şarkıdasın. Biz olmadık hiçbir zaman, kalbimi hep kırdın.
İçime doğru suretini gömdüm. Ben çok renkler gördüm. Yapmacık davranışlardan kaçtım. Resmini seninle gömdüm. Rabben ab sürekli seni hatırlattı. Rüyalarımda çok karamsarlaştı. Tüm üzeri tavırlarım aktı, aktı. İçime doğru suretini gömdüm. Ben çok renkler gördüm. Yapmacık davranışlardan kaçtım. Resmini seninle gömdüm. Rabben ab sürekli seni hatırlattı. Rüyalarımda çok karamsarlaştı. Tüm üzeri tavırlarım aktı, aktı.
Artık hayatımdan sildim ben seni. Bir daha dünyama giremezsin sen.
Bırak gözlerimi, bırak yüzümü, bir daha gölgemi göremezsin sen. Bir zaman benimdin, artık değilsin. Adımı andıkça başın eğilsin. Ayrıldık seninle, dost düşman bilsin. Bir daha kalbime giremezsin sen, sen, sen.
Ay dönümüm, kördüğüm bu son bölümüm, yalanlarını sakla kendine. Seni hor görürüm, aşk ölü bir bebek gibi, doğar ve hemen gömülür. Benden basit gidilir ama zor dönülür, yalan gelir tesirin. Yüzünden aşk aşırdım, seni öyle bahar sevdim ki aşk şaşırdı. Sen aşka aç kalma diye taş taşırdım. Sevseydin aşkı eğer aşk başına taş taşırdı. Artık yok yarama deva. Bir ömür boş geçiyor, her uyanış heba ve aşk bulaşır tenime, o zaman aşk veba. Her yeni bir başlangıç, her yeni bir veda. Ölmemeyi de seçtim artık, yüzünü görmemeyi de, içimi dökmemeyi değil de izini sürmemeyi de. Öğrendim haliyle yalanlarına gülmemeyi de, sevmemeyi de, geri dönmemeyi de. Kader dedik her gidene, hata değil döner dedik her gidene. Yalan değil, dünden kalma şarabın etkisindeyim öyle. Ne yakın ne uzak, orta bir yerdeyim. Sen gelince bahar kışa dönüşür aşkım.